Açlık sorunu nedeniyle özellikle çocukların ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olduğu Yemen için Düzce tek yürek oldu. Düzce Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü, yaklaşık 20 sivil toplum kuruluşu, AK Parti Kadın Kolları, Milli Eğitim İl Müdürlüğü'ne bağlı eğitim kurum ve kuruluşlarının hep birlikte Anıtpark Meydanı'nda düzenlediği kermes yoğun ilgi gördü. Soğuk ve yağışlı havaya rağmen Düzceliler Yemen'deki Müslümanlara destek olabilmek için güç birliği yaptı. Belediye Başkanı Dursun Ay, eşi Nursel Ay, Belediye Meclis Başkan Vekili Gönül Asuk, Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan, AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeleri tezgah başında satış yaparak destek verdiği kermesin kazancı Kızılay aracılığı ile Yemen'e ulaştırılacak.
Şu anda Anıt Park'tayız. Bugün günlerden pazar, yağışlı bir Düzce günü. Ancak Düzceli bayanlar el işlerini, hamaratlıklarını bu defa, daha önce Afrin'de olduğu gibi bu defa da Yemen'de ciddi dram yaşayan o insanlar için sergiliyorlar. Anıt Park Meydanı'nda saat 13.30'da çeşitli etkinliklerle başlayacak programda Düzceli bayanlar Anıt Park Meydanı'na kurulan standlarda el ürünlerini, hamaratlıklarını sergileyecekler. Burada yaptıkları el ürünlerini, el işi ürünlerini Yemen'de o dramda, o acıları yaşayan insanlara vermek için buraya geldiler. Daha önce Afrin Harekatı esnasında da Düzce'de bayanlar örnek bir yardımlaşmaya, örnek bir yardıma, örnek bir yardıma imza atmışlardı ve askerimizin orada ihtiyacı olan yardım malzemelerinin, oradaki malzemelerin karşılanması amacıyla bir kermes düzenlemişlerdi. Ciddi çok güzel yardımlar olmuştu. Bu defa da Yemen için buradalar. Bakalım bu kermesin sonunda Düzceliler Yemen için ne kadar bir yardım yapacaklar? Bunu hep birlikte ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama şu anda Anıt Park Meydanı'nda yağış altında Yemen için Düzceli kadınların hamaratlıkları.
Ablan abi nasılsın? Hoş geldin, sefa geldin. İyi misin? Allah razı olsun. Dua edin inşallah.
Başkanım kolay gelsin, pazar ola.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Vallahi işleri iyi. Hemşerilerimiz duyarlı, her zaman olduğu gibi Türk milleti yine vefasını gösterdi.
Nasıl Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda Yemenli kardeşlerimiz, Cezayirli kardeşlerimiz, Afganistanlı kardeşlerimiz, Pakistanlı kardeşlerimiz ve bütün yeryüzündeki Müslüman kardeşlerimiz nasıl bizlere yardım ettiyse, şimdi de o ruhla, o güçle bizim kardeşlerimiz, özellikle Kadın Kolları Başkanımız ve kadın kollarımızın düzenlemiş olduğu bu programda kendilerine tebrik ediyorum. Yemenli kardeşlerimize, yetimlere, oradaki maddi durumu iyi olmayan Müslüman kardeşlerimize yardım kampanyası düzenledik. Kızılay'ımıza, buradaki bütün sivil toplum örgütlerimize, özellikle AFAD'ımıza çok teşekkür ediyoruz. Düzce Belediye'miz buradaki imkanı sağladı. Sayın Belediye Başkanımız ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Kadın kollarımız gayretle her standta çalışıyorlar.
Şimdi biliyorsunuz meşhur bir türkü vardır, Yemen türküsü. Türkiye'nin Yemen'e ilgisi, milletimizin Yemen'e ilgisi sadece bugün değil, çok tarihseldir, tarihi kökleri vardır. Yemen türküsü Türkiye'deki her Türk'ün, her insanın yüreğini ısıtan bir türküdür. Bugün de Yemen'in yardıma ihtiyacı vardır. Yine Türk milleti Yemen'in arkasındadır, Yemen'in yanındadır. Bugünkü kermesi düzenleyen değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kadın kollarımız sağ olsun, güzel bir iş çıkartmışlar. Bugün burada büyük, büyük kalabalık var. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Yemen'in sorunlarının bir önce bitmesini temenni ediyorum.
Başkanım dur, ben başkanım dur. Sen bana ver.
Belediye
Ver başkanım. Dur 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 bir dakika ya.
tamam da yok tamam.
Ya bir dakika dur.
Ya, tamam ya.
Başkanım al al al. Sayın Başkan'a da bir tane şey verdik.
Belediye olarak gıdaları kontrol ediyoruz. Kalite kontrol yapıyorum.
Baklavayı veriyorum. Başkanım şu baklavayı satıyorum ben.
Tamam, sat buyurun.
Komple satıyorum. Bilal Bey, baklavayı size sattık. Buyurun. Bu baklavayı sana biz
Evet. Arkadaşlar bugün burada Yemen için kermeslerimiz yapılıyor ve bir gün içerisinde topladığımız paraları Kızılay'a vereceğiz. Kızılay Yemen'e ulaştıracak. Kızılay şu anda zaten Yemen'de. Düzce halkı çok büyük bir ilgi gösteriyor. Tüm Düzce halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu arada kalite kontrol yapıyoruz. Yapılan gıdaları belediye olarak denetliyoruz aynı zamanda. Yani gıdalar çok güzel, çok nefis tatlar yapılmış, börekler yapılmış. Bütün bacılarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekleştirilen etkinlikte konuşan Kızılay Düzce Şube Başkanı Halil Aydın, Yemen için tüm Düzce'nin tek yürek olduğunu belirterek sivil toplum kuruluşları ve Düzce halkı Yemen'de yaşanan acı ve drama sessiz kalmadı. Onlara bir nebze ilaç olabilmek, acıyı dindirebilmek adına tüm insanlar tek yürek olup bir araya geldi dedi.
Evet arkadaşlar, bugün Düzce halkı isterse nasıl bir araya geleceğini, bütünleşeceğini bir kez daha bize bu alanda gösterdi. Kızılay için, Kızılay aracılığı ile, Kızılay vasıtasıyla burada Yemen'e bütün sivil toplum kuruluşlarımız olarak, Düzce halkı olarak bir araya geldik ve Yemen'deki insani dramın, acının bir nebze olsun dindirilebilmesi adına ellerinden gayret ve çabayı gösteriyorlar. Ev hanımlarımız kendi el emeklerini, göz nurlarını getirdiler. Burada sergiliyorlar ve buradan elde edilen gelir de biz inşallah Yemen'de yaşanan insani dramın, acının dindirilmesi için kullanacaklar. Yani bu insani ve vicdani bir konu ama biz dünyadaki merhamet eli olan Kızılay'ın, Türk milletinin merhametinin, vicdanının sesi bugün burada bu alanda atıyor. Düzce kanalıyla atıyor. Allah razı olsun diyorum herkese.
Sözlerine Düzce halkına göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyorum diyerek başlayan İl Afet ve Acil Durum Müdürü Ali Kartal da Yemen'de büyük bir insanlık dramı yaşandığını belirtti. Örnek bir çalışmanın yürütüldüğünü kaydeden Kartal, Düzce halkına göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyorum dedi.
Evet, bugün Yemen'de bir insanlık dramı yaşanıyor. 29 milyon nüfuslu ülkenin 22 milyonu yardıma muhtaç durumda. Mevcut meşru hükümet ile Husiler arasındaki iç savaş maalesef oradaki halkı etkilemiş durumda. Biz savaşın değil, savaştan mağdur olan insanlar, kadınlar, özellikle çocuklar, bunların iyileştirilmesi için, şartların iyileştirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Bugün Düzce'de Kızılay'ımız ve AFAD'ımızla birlikte yine Diyanet bu kampanyaya katılmış durumda. Yine ilimizde bütün sivil toplum kuruluşları bugün burada kadınlarımız evde yaptıkları el emeklerini, göz nurlarını bugün burada satıp Kızılay aracılığıyla Yemen'e ulaştıracaklar inşallah. Ben buradaki halkımızın, Düzce halkının bugün bu gösterdiği duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyorum. Artık 10 dakikada bir çocuk ölmesin diyoruz. Burada yapacağımız yardımlarla inşallah orada çocuklarımızı ve annelerimizi kurtaracağız diyorum.
Kermesin amacı hakkında açıklamalarda bulunan Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay'ın eşi Nursel Ay, Yemenli Müslüman kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, insanlarımız için buradayız. Oradaki yokluk, sıkıntı, açlığa destek olabilmek, bir yudum su, bir lokma aş olabilmek için buradayız. Kimse az demesin, damlaya damlaya göl olur misali, ne kazanırsak onlara göndereceğiz dedi.
Gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Daha önce Afrin örnek bir yardım kampanyası, şimdi de Yemen.
Evet, evet, evet. Yemen, aynen. Yemen'deki kardeşlerimize, oradaki Müslüman kardeşlerimize inşallah bir nefes, bir ses, bir yudum su, bir can olmak için buradayız. Yine Düzce hep birlikte el ele, tüm STK'lar, herkes, tüm halk hem evinde yaptığı, hazırladığı ürünlerle hem de satış için hepsi buradalar. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. İnşallah yerini bulacak.
Sizin standınızda da baklavaları görürüz.
Evet, baklavalar bizim, evet, bizim.
Bu da sizin mi? Bu da siz yaptınız herhalde Yemen için.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet, Allah kabul etsin.
Teşekkürler.
Evet, çok güzel etli pilavımız, tavuklu pilavımız da var böyle gördüğünüz gibi.
Elinize sağlık. Pilav da mı sizin?
Yok değil. Burası Sosyal Belediye'nin sosyal işler standı. Herkesi bekliyoruz efendim. Tüm standlarımız birbirinden renkli ve güzel lezzetli yiyeceklerle dolu. Tüm Düzcelileri alışverişe bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kermes hakkında bilgiler veren Düzce Belediye Meclis Başkan Vekili ve Sosyal İşler Müdürlüğü Koordinatörü Gönül Asuk, Yemen'deki kardeşlerimiz için güzel bir hazırlık yapıldı. Herkes ne bulursa elinden ne gelirse emeklerini sergiliyor. Gerçekten Düzce tek yürek olmuş durumda. Yağmur ve soğuğa rağmen herkes çaba gösteriyor. Rabbim herkesin hayrını kabul eylesin dedi.
Yemen, evet. Yemen'deki çocuklarımız, kardeşlerimiz için yine tek yürek olmuş vaziyetteyiz. Sabahın erken saatlerinden beri. Burada herkes elini taşın altına koymuş, soğuk demeden, yağmur demeden 3-5 kuruş ne toparlayabilirsek göndeririz mantığıyla çaba harcıyorlar. Biz de Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü olarak bir stand açtık. Çalışma arkadaşlarım 3 gündür bu kermes için uğraşıyorlar. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bütün Düzcelileri alışveriş yapmaya davet ediyorum. Yine duyarlılık göstermeye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin.